En büyük idealimiz geri geri gelmek. Mesela şimdi böyle kaldın.
Çok gelemedim mi?
Olsun. Yani aslında önünü yaklaştırdın. Ama arkan yaklaşmadı. Niye? Dümdüz olunca durmadın.
Biraz sağa kırayım.
Şimdi gerini aldın. Şimdi yanlışları doğruları görelim. Mesela bak sağına kırdın. Dümdüz olduğunu hissettiğin an durduracaksın. Hafif düzelterek gel. Çok oynadıkça çok oynattırır. Bilgin olsun. Dümdüz olduğunda durduracaksın ki bak biraz daha sol yapıyorsun. Şimdi durdur önce bir. Hani hep buradan düz ineceksin ya, durdur. Şimdi buradan hep düz ineceksin ya, kesin düzü bul. Emin misin düzünden?
Bir bakayım.
Kafan karışınca ne yapıyorduk? En sona çeviriyorduk.
Eminim. Şu an eminim.
Bir yalancıydı, düz.
<laughs>
Niye dümdüzü bulmak zorundasın? Artık düz geleceksin. Farz et ki bir park yerinden çıktığını hayal et.
Tamam.
Böyle kaldırımı hizalayarak. Eğer yan aynalara bakarsan, düz olduğunu hissedersen direksiyonu asla kıpırdatmaman lazım. Tam düz olduğuna emin ol.
Hı hı.
Bak freni bırak. Araban dümdüz gelirken bak böyle böyle geliyor ya. Çok minicik sağa kırarsan arabanın poposu yaklaşacak. Uygulayalım. Hafif sağa kır. Hafif sağa kır. Evet bak arabanın poposu gitgide yaklaştı. Hemen düzelt o aşamayı. İşte bu. Gel şimdi böyle dümdüz. Biraz daha sol kıracaksın ki dümdüz olsun diye. Bu. Gel bak şimdi. Gelirken gelirken hemen düzü bul. Dümdüz yap. Bu. Bak böyle gelirsen yine aynı dibinde dümdüz geliyorsun. Bak arabanın arkası sağa yaklaşsın diye sağa kırıyoruz. Sonra tekrar sola kırıyoruz. Yine dümdüz oluyorsun.
Burası bayır ya, hiç debriyajı kaldırmam bile gerek kalmadı.
Evet kalmaz. Çünkü gizli bayır var. Hep frenle yapıyorsun. Görüyor musun? Bak ne kadar güzel yanından geri geri geliyorsun. Algılayabiliyor musun dediğimi?
Evet. Yol düzse <laughs> hiçbir sıkıntı yok.
Aynen. Düz değilse kaldırma yanaşma nasılmış? Önce sağına kırdın.
Sonra sola.
Düzelttin. Niye sola kırdık biliyor musun?
Arka tekerlek gelsin.
Arka tekerine. Evet işte bu. Çok güzel anladım bunları. O zaman gel vitesini bire al. Şu mahalleyi dönelim. Sizin evin önünde güzelce bir park edelim.